Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an Irak'ta Umm Kasır Limanı'ndayız. Ee, Arjantin'den yüklemiş olduğumuz yükü burada tahliye ediyoruz. on iki Şubat'ta yaklaşık buraya yanaştık ve bir Mart'ta kalkmamız bekleniyor. Bunun nedenini ise şöyle göstereyim ben size hemen. Gördüğünüz gibi tahliyeyi bu şekilde yapıyorlar. Buraya dolduruyorlar yükü ve tek tek çuvallayarak kamyonlara yüklüyorlar. Ben ilk defa bu kadar uzun bir limanda kalacağım. Yani iki haftadan fazla olacak neredeyse. Daha önce hiç bu kadar uzun kalmamıştım. Sırada da bir sürü kamyon var. O kamyonlar da bizden yük almayı bekliyor. Bugünkü videoda size gemide kullanılan halatlardan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi o zaman videoya başlayalım. Şu an kıç taraftayız. Kıç taraftaki halatların boşunu alıyoruz. Neden peki halatlar boşalıyor? Böyle olduğumuz yerde tide var, yani gelgit var. Su bazen yükseliyor, bazen alçalıyor. Ona göre bazı halatlar da boşalabiliyor. Ya da çok gergin olabiliyor. O zaman da boş koyuyoruz. Şimdi buradaki arkadaşlar halatların ayarlamalarını yapıyor. Şu an kontrol ettiği yer ırgat kontrol kolu. Şimdi iskele taraftakini yaptı, sancaktakini yapacak. Buradaki kavramaya geçirecek. Kavramaya geçirdikten sonra buradaki fenerliği, pardon, buradaki tamburu kullanabileceğiz. Evet, şimdi geçirdi. Bu da kastonyalı. Kastonyalı açıyor. Bu balata gibi, fren gibi düşünün. Açtığı zaman şu an kontrol edebiliyor. Şu an gördüğünüz gibi sesi de duydunuz. Halatı gergin yaptık. Şu an hivap pozisyonunda, yani biz buna vira diyoruz. Halatı alma. Eğer bunu ileri doğru itekleseydi ona da mayna diyoruz. Yani bir halatı yukarı çekme, vira aşağı indirme, mayna şeklinde gemilerde. Evet, şu an ayarlamayı yapıyor mesela. İstediğimiz gerginliği sağladıktan sonra kastonyalayı sıkıyor ve kavramayı da oradan çıkaracak.
Şu an kavramayı taktı mesela. Kastanyolayı açtı. Halatın boşunu alıyor. Şu anda kastanyolayı sıktı. Bu sayede oradaki kavramayı çıkaracak ve bu burada sabit kalabilecek kastanyola sayesinde. Biz buna da fenerlik diyoruz gemilerde. Bunu iki kavramayı da çıkardığımız anda kumanda edebiliyoruz. Bu sürekli dönen bir şey. Biz istersek üçünü birden kumanda edebiliriz. İstersek kavramaları çıkarıp sadece bunu kumanda edebiliriz. Şimdi halatlardan bahsedeyim. Şu an görmüş olduğunuz halatlar geminin kıç halatları. Aslında normalde biz bir sonrakinde ileride görmüş olduğunuz babaya vermiştik halatları. Ama gemi yanaşacağı için bizim halatları buraya taşıttılar. Yani daha uygun olan aslında bir sonraki babaya takmamız daha uygun. Peki burada görmüş olduğumuz kıç halat ne işe yarıyor? Geminin kıç tarafının sahilden açmamasını sağlıyor. Aynı zamanda geminin ileri doğru gitmemesini sağlıyor kıç halat. Baş halat da geminin geri gitmemesini sağlıyor. Ama biz burada bir tık geriye verdiğimiz için geminin geriye gitmemesini bir tık azaltmış oluyoruz. Ya asıl amacı geminin kıçının sahilden açmaması. Şu sahilde görmüş olduğunuz siyahlıklar ise, o engeller ise onlara biz usturmaça diyoruz. Bunlar lastik şeklinde de olabiliyor, araba lastiği. Mesela teknelerde yuvarlak şişme şeklinde olabiliyor. Bunlar gemi yanaşırken geminin oraya çarpıp zarar görmemesi için, yani yumuşatmak için. Manevralarda kullandığımız bazı terimler var. Onlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikle volta dediğimiz bir terim var. Bu ne peki? Hemen onu göstereyim. Şu an görmüş olduğunuz halatı babaya bu şekilde sarmamıza biz volta diyoruz.
Bir de mola var. Mola ise bu halatı buradan çıkarmamıza mola deniyor. Salya dediğimiz bir olay var. Salya ise halatı yere bu şekilde sermemize salya diyoruz. Yani kullanmaya hazır bu şekilde. Mesela bu halat salya edilmiş, bir ucu hemen gelmiş, babadan doğru aşağı verilmiş. Biz manevralarda başlamadan önce bu halatlar normalde tam burada sarılı oluyor. Manevradan önce bütün halatların belli bir kısmını güverteye salya ediyoruz. Mesela orada da bir salya edilmiş bir halat var. Bu yerde duran salya edilmiş halatlar acil durumda kullanmak için hazır olarak bekletiyoruz. Ekstradan bir halat vermek istersek. Biraz önce fenerlikten bahsettik. Biz bu fenerlikte halatların boşluğunu alabiliyoruz. Ama bu fenerlikte halat tutmuyoruz. Bu yasak bir olay. Halatları bu şekilde babalara volt ediyoruz. Volt ederken de bu şekilde sekiz yapmamız gerekiyor. Onun dışında kabul olmuyor arkadaşlar. Şuradan gelen halatı ilk başta geçiriyoruz. Bir tur attırıyoruz bunun etrafında. Bir tur attırdıktan sonra sekiz şeklinde isminden de olduğu gibi buna sarıyoruz. Aynı zamanda manevrada kullandığımız bazı küçük halatlar da var. Bunları göstereyim size. Şimdi el incesi kullanıyoruz. Şu gördüğünüz el incesi. Bu el incesi şu işe yarıyor. Hemen buradan gemi belli bir mesafe geldikten sonra sahile. Sahil derken hemen şu karadan bahsediyorum. Belli mesafeye geldikten sonra biz gemiden sahile atıyoruz el incesini ve ucuna halatı bağlayıp sahile veriyoruz. El incesi bu işe yarıyor. Bir de messenger line dediğimiz bir halat var. Bununla da römorkör halatı alıyoruz. O da hemen şu şekilde biraz daha kalın. Görüyorsunuz. Römorkör halatını bununla alıyoruz. Şimdi bu görmüş olduğunuz babaların, fırdönlülerin konumlanma yerleri bazı şeylere göre belirleniyor. Mesela buraya konmuş fırdöndü ve baba hemen buradaki fenerliği kumanda ettiği için hemen buraya konumlanmış. Biz halatları verirken de ona göre veriyoruz. Mesela bunlar direkt kıç merkezden, hemen şurası kıç merkez oluyor. Kıç merkezden halatı verdiğimiz zaman direkt volta etmek için. Şimdi baş halatlardan da bahsedeyim size. Hazır burada bir tane gemi var kıçımıza yanaşmış. Onun üzerinde gösterebilirim. Şimdi şu an görmüş olduğunuz geminin ilk başta dört tane halatını görüyorsunuz. İki tane hemen sancak baş omuzluk diyebilirim. Bir tanesi baş merkez, bir tanesi baş is- is- iskele omuzluk. Bunlar geminin baş halatları. Ve hemen yan tarafında şurada ileride iki tane de spring halatı var. Bizim geminin spring halatı altı ve yedi nolu ambarın arasında. Şimdi genellikle iki yüz metre üzerindeki gemilerde springler bu ambarlar arasında oluyor. Yani kıç tarafta olmuyor. Mesela biraz önceki gemideki spring hemen baş tarafının orada. Ama bizimki dediğim gibi farklı ambarların orada. Hemen springlerin oraya gideyim ve ne işe yaradıklarından da bahsedeyim size hemen.
Şu an spring halatının oradayız. Buradaki ırgatta sadece bir tane tambur mevcut. Biz bir tane halatı tambur üzerinden, diğerini de fenerlik sayesinde mayna ve vira edebiliyoruz. Şimdi genellikle gemilerdeki ilk halatlar spring oluyor. Çünkü spring geminin pozisyonunu korunmasını sağlar. İleri ve geri gitmesini engeller. O yüzden yüzde doksan ilk halat spring oluyor. Hemen spring'i de göstereyim size. Şimdi gördüğünüz gibi hemen şuradan başlıyor spring ve şu şekilde gidiyor. Şimdi burada da genellikle ilk halatı verirken normalde bir tane halat veriyoruz sahile genelde. İki tane isteyen de oluyor. İlk başta e, tamburun üzerindeki o halatı veriyoruz. Çünkü rahat kumanda edebilmek için. Bu yeşil olan renki e, kumanda etmek biraz daha zor oluyor. Çünkü oradan geliyor ve fenerlik üzerinde kullanmamız gerekiyor. Ve bu bizim işi zorlaştırabiliyor. O yüzden ilk halat genellikle tamburdaki halatlar veriliyor. Mesela bu babanın dizaynı da şu şekilde. Hemen loçadan çıkan halat buradaki babaya geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi loçadan çıkıyor, babaya geliyor. Şimdi bu aradan geçiriyoruz. Direkt buradan verdiğimizde karşıya geliyor. Hemen fenerliğe denk geliyor. Dediğim gibi yani bu bunların dizaynı ona göre yapılıyor. Hemen bunların çalışma ağırlıkları da var emniyetli. Üstlerinde yazıyor. Mesela bunlar altmış dört ton. Hemen burada mesela şu loça otuz beş ton. otuz beş ton üzerinde bir yük binerse burası kopabilir. Burası altmış ton. Şimdi halatların üzerinde şöyle sarı plakalar var görüyorsunuz. Bunlara farelik deniyor. Bunlar normal sahilden gemiye fare gelmemesi için alınmış bir önlem. Bu her gemilerde var arkadaşlar. Sahilde fareler olabiliyor çünkü ki ben gündüz bir tane gördüm zaten sahilde dolaşıyordu. Genel olarak manevra halatları ve kullanılan malzemeler bu şekilde. Umarım güzel bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.